Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yepyeni bir sezon, yepyeni bir rank sezonu. Yeni yıl, yeni yaş, sevgililer günü, anneler, babalar. Her gün bir şey var ya, değil mi? Her ay bir şey var ha bizim için de, değil mi? Bizim için, gamerlar için de en önemli günlerden bir tanesi. Bugün R P sıfırlandı arkadaşlar ve yep... Oğlum benim sesim kötü değil mi? Hasta olmuşum değil mi?
Biraz hastasın abi biraz.
Evet, evet.
Birazcık.
Konuşurken kendi sesimi kulaklıktan duyduğum için bir acayip gelmeye başladı şu an. Ama tam bir YouTuber gibiyim şu an bence. Gayet güzel. <laughs> Her neyse. Ya o gamerların Aura var bu arada yanında. Memo hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar e, Memo var bugün, Aura yanımda. Onunla birlikte R P'yi açacağız. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi arkadaşlar, her ay yepyeni şeyler var. İşte sevgililer günü, anneler günü, bilmem ne günü, şu günü, bu günü falan filan diye. Abi biz gamerların da R P günü var. Yani var abi. Doğru mu? Hepimiz beklemiyor muyuz?
E, Çok doğru abi. <laughs>
Hatta daha fazla vakit harcamıyor muyuz bunun için?
Kesinlikle.
Öyle. Hani ee, <laughs> güncelleme günü <laughs> falan. Başka var mı böyle işte şu, lig günü falan filan. Her neyse arkadaşlar. E, bugün Aura ile birlikte R P açacağız. Ayrıca yeni bir e, araç gelmiş deseni arkadaşlar. Araç deseni. Ona bakacağız. Ayrıca biz Aura akşamları ligde oluyoruz değil mi?
Evet abi. Her akşam.
Neredeyiz?
Nimo T V'de.
Evet arkadaşlar, her akşam Nimo T V'de yayındayız ve liglerde e, yargı dağıtıyoruz. Hatta biz rankla kastık. yirmi dört saat rankla kastık arkadaşlar. Ha, birinciliği alamadık tabii canım ama ilk ellilerde takılıyorduk öyle. E, onun için... Aha, durun, ekranım gitti. Ha, geri geldi. Tamam, sorun yok.
<laughs>
Videoya like atın kanka. Bir like atarsanız mutlu edersiniz bizi. Ee, arkadaşlar biz, biz biraz e, tabii hiç tanımadıklarımla hem biraz rank kasmaya çalıştım. Sonra sağ olsun Dante, Aura ve Nax geldi. Onlarla birlikte biraz daha iyi rank kastık. Ee, emülatör tarafında birazcık zorlu oluyor. Her neyse, R P'ye bakacağım. Bir şey diyeyim, ben yirmi dört saat yayın açtım. R P'yi açmadım. Bakmadım bile, biliyor musun? Aura sen baktın mı?
Ben de hiç bakmadım abi. Şu an ne var hiç bilmiyorum.
Tıklıyorum ve göreceğiz. Ama indirimli ve güvenilir U C adresi arkadaşlar tabii ki de Vatan Game arkadaşlar. Buradan hemen P U B G Mobile'e giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Buradan T R sunucuları için geçerli olan kodlar da var. I D'ye direkt yükleyebiliyorsun ve app'in olarak da almak istersen alırsın ama I D'ye yüklensin diyorsan çok daha indirimli ve ucuz oluyor. Bilginiz olsun. Buradan da Vatan Game'e hem lige destek olduğu, sponsor olduğu için hem de bizlere destek olduğu için Çok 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 teşekkür ederiz. Bugün elli tane R P dağıtacağım biliyor musun?
Oo,
Yayında. Bugün akşamki yayında elli tane R P vereceğim. Çatır çutur dağıtacağım biliyor musun? Bilmiyordun.
çok iyi abi.
Şimdi öğrendin değil mi?
Klasik yeni öğrendim. Klasik mezarcı.
El mezarcı. Abi dağıtalım şimdi. Şimdi R P'ye tıklıyorum birader. Oo, ne demek bu? Radiant. Radiant'ı biliyorum. Radiant yüksek. Bayağı bir yüksek. Çok yüksek.
Ben de başka bir oyundan biliyorum. <laughs>
Bulum. Ben de Radiant oradan duydum. <laughs> Her neyse geçtim. Bakın arkadaşlar zaten ilk defa girdiğimi fark ediyorsunuzdur. Çünkü bunlar çıkmıyor normalde tıkladığın anda değil mi? Bir kerelik mahsus çıkıyor.
Evet evet.
Ee, o Tilki seti daha önceden vardı diye biliyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Siber Savaşçı seti de var gibi gibiydi.
Ben de duydum ya bunları.
Evet evet. Oo, oo. Asyalı hatun getirmişler ya. <laughs> Oğlum bir şey değil mi? Ee, Elit pası satın aldım. Direkt altmış altı oldum ben. Ha dün maç falan attık ya, oradan olmuştu.
Aynen abi ondandır.
Tamam. Şimdi bunu nasıl yükseltebiliyorduk, yüzlüyorduk?
R P puan kartı alıyorduk galiba ya.
Şu şurada bir yerlerde şu muydu acaba? Ha bu bu bu. Bu paketi satın alıyorsun abi. Tamam mı? Hoba. Ondan sonra bak aldık ya. Direkt yüz.
Kaç olduk?
Son yüz olduk.
Oo yüz dedik direkt.
Bir de direkt bu yavaş yavaş bu U C'yi geri veriyor bak, görevleri yaptıkça, biliyor musun? İşte ben hepsini alıyorum.
Oo çok iyi abi.
Bu, bu iyi yani. Bunu seviyorum. Şimdi gelelim yumurtanın zırt dediği yere. Şimdi birinci seviyede direkt bu seti veriyormuş. Ölümcül tilki seti. Bence gayet güzel bu arada. Hani R P için konuşuyorum bakın arkadaşlar. Royal Pass'ta verilen bir ödül. Bedavaya alıyorsun yani bunu. Bence gayet iyi. Baksana. Tatlış bir bayan olur.
Yani Royal Pass için güzel bir set.
Evet evet bence de. Geçtiğimiz zaman minik parçacıklar var. seksen U C'mizi tekrardan bize geri veriyor. Aynen. Şurada bir bizon var. Bence bir silah deseni vermesi de iyi. Bizon kullanıyor muyuz? Ben kullanmıyorum. Ama Aura çok seviyor. Favori silahı.
Ben kullanıyorum bu arada. <laughs> Scrimler, Scrimlerde, liglerde güzel gidiyor.
Cidden kullanıyorsun sen ya. Ben anlamıyorum. elli yedi, kırk yedi mermi miydi o, elli yedi mi?
elli üç.
elli üç arası. Tamam, seni denedim.
<laughs>
Seni denedim. Şimdi bu ne? Aha, Aura. Bu, bu bence Nax'ın dansı bu. İzleyeceğim. Nax dansı diyelim buna, dur. Nerede o? Kesinlikle Nax dansıdır bu ya. He, bu şey yani bir oyun var böyle beyzbol sopasının etrafında dönüyor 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 dönüyor, ondan sonra gidiyor beyzbol sopasıyla bir yere vurmaya çalışıyor, biliyor musun onu?
Bilmiyorum abi bunu. Ben merak ettim.
Nasıl? Bak beyzbol sopasını aynı bak şu sistem, dur bak.
Vallahi merak ettim.
Hiç mi oynamadınız ya? Bak beyzbol sopasını tutuyor öyle aşağı doğru dönüyor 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 kendi arasında, sonra beyzbol sopasını gidiyor. Bir tane şeker kavuçuğu var, ona vurmaya çalışıyorsun. Başın döndüğü için de vuramıyorsun.
Ben abi onu futbolda yapmış olabilirim. Futbol topunun etrafında dönüyorduk bayağı yirmi tur falan. Sonra topa vurmaya çalışıyorduk.
Ha. O da olabilir ama asıl mesele buradan gelme bir şey aslında.
<chuckles> Doğrudur abi.
Ya ben doksanlıyım o yüzden. Kusura bakma şimdi sen iki bin kaçlısın sen bu arada?
<chuckles>
iki bin sekiz?
iki bin altı.
İki, yaklaşmışım ama. Şimdi olabilir.
Dante iki bin sekiz.
Ben kıçımdan uydurdum şu an. <laughs> Bilmiyorum yani.
<chuckles>
Şimdi bak baktığımız zaman şöyle paraşüt deseni var. Çok değerli değil benim gözümde. Ee, yirmi U C araya sıkıştırmışlar, vermişler. Ee, bu ne? Winchester mı bu?
Abi Winchester deseni.
Bakalım bir tıklayalım. Ee, bir işe yaramaz. Bir tane Winchester desenim vardı. Onu taktım. Dürbün açılmıyordu. Bozuktu. Biliyor musun?
Ben elime hiç Winchester bile almıyor olabilirim abi. <chuckles>
Ya e, nasıl olmuştu almıştık biz ya? O zamanlar main fight'ı atıyoruz. Miramar'da. P K D'ye atlayanlar oluyor bazen. Atladığım zaman bulup dürbün açmışlığım var yani, biliyorum.
<chuckles>
Gerçekten sıkıntıydı. Şimdi biz main fight atmıyoruz da o yüzden kafamız rahat. Şimdi aha lan ta nereye geldik? Dur. Bir saniye birader, yavaş yavaş gideceğiz. Tamam. otuzdan devam ediyorum. Yok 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 yok. Şurada bir siber savaşçı seti var. Maskesiyle birlikte. Şunu bir deneyelim üzerimize. Her defasında bunun geriye atması kötü.
Destansıymış bu arada.
Destansı mı cidden?
Evet.
Harbi kırmızı varmış lan. Oğlum set iyi ha.
<chuckles>
Şş, baksana bir. Set iyi.
İyidir abi.
Bence hem de destansı set vermiş lan R P.
Evet evet.
Vay anasını sayın seyirciler ya. Bence sezonlarda ilk defa, daha önce verdi mi? Vermiştir lan.
Ben hiç görmedim.
Valla.
Ama hiç bakmıyor da olabilirim yani ondan da kaynaklıdır.
Hiç olabilir. Devam ediyorum şöyle. U C'ler falan veriyor. kırk U C, kırk U C. Bir tane tava var elli seviyede. Yükseltilebilir bir tava veriyor. Oha!
Oo, benim yok. Ben alacağım bunu.
Oha! Ciddiyim, yükseltilebilir tava verdi anasını satayım. Hemen bakacağım ona. Atölyeyi, laboratuvar, tava. Aha! Oo ya abi vallahi vermişler, helal olsun. Bir şey değil mi?
<chuckles>
Al direkt yükselt yani, doğru mu?
Ben alacağım bu arada. Videodan sonra.
Bir şey değil mi sana? Ben de yükselttim. Al fullledim hatta. Oğlum yelpaze gibi lan bu, tavaya benzemiyor anasını satayım.
<chuckles> Vallahi abi.
<laughs> Yelle beni bebeğim gibi.
<chuckles>
Tamam güzel aldık. Sıkıntı yok abi. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Yani elli, e, bence de elli iyi.
Ben de kullanacağım.
Tamam şimdi.
elliden yarısını bitirdik R P'nin. Ee, bakıyorum şöyle gözüme çarpan bir şey yok gibi. Bir dans daha var. Bu da Dante dansı olabilir mi ya? Dur bakayım bir.
Ben de ona da bakalım abi.
elli. Neredeydi lan bu? Oğlum bu değişik bir şeye benziyor lan bu. <laughs> Ee, bu neydi ya?
Robot Dante.
Nerede vardı bu ya? Çıkartamadım şu an. Monkey bir filmde ya da bir çizgi filmde olabilir ya. Monkey ile alakalı bir şey, maymunla alakalı bir şeydi ya. Neşeli Kukla diyor da ben maymun filminde veya çizgi filmde izlemiş olabilirim, her neyse. Tamam oğlum, sırt çantası güzel bu arada ha, değil mi? Altın süslemeli böyle.
Evet. Porselen tabağa benziyor abi.
Nasıl porselen tabak lan?
<chuckles> Ben öyle mi benzettim?
Bu mu porselen tabak? Sen acıkmışsın birader.
<chuckles> <chuckles>
Altın işlemeli güzel bence ya, bilmiyorum. Böyle yok hiç, bilmiyorum.
Yani değişiklik olur, güzel olur, kullanılır.
Ne, ne, ne olabilir, yeriz. altmış beşe geldik, bir profil resmi veriyor. Bu ne? Ha, maytap süslemesiymiş bu. Çok bir işe yaramaz ya. O çanta süslemesi. İlerliyorum şöyle. Sakura ağaçlarından yapraklar geçiyor, gördün mü?
Görüyorum. Ha bak.
Vallahi evet. Evet.
Süzülüyor şu an.
Evet evet. Çok güzel. Ben çok severim bu arada. Şurada bir... Aha!
Aha köfteci.
Köfteci arabası gelmiş. Ulan şu köfteci arabası ne zaman aklıma gelse aklıma tek bir şey geliyor ya.
Ne geliyor abi?
İlk aldığımız Miramar Vini.
Oo.
Bilmiyorum, hep o aklıma geliyor. Onunla tek özdeşleşmiş hikayem o yani. Şuna baksana tipe. Güzel ama ha.
Güzelmiş bu arada.
Bir şey değil mi?
Tatlı falan.
Arkası kapalı olsaymış çok iyiymiş ha. Mermi yemezdi. Ciddiyim bak. Üstten mermi yemez bu. Öteki de yemiyordu da. Şu yanlar kapalı olsa falan neyse. Şurada bir set daha var. Shinobi zırhı mı? Yanlıştır oğlum, öyle bir şey değil o. Ha. Cyborg'un ne lan bu lan? Cyborg'un intikamı setiymiş bu da. Cyborg. Cyborg izledin mi hiç?
İzlemedim.
Ben de izlemedim ama çok tatlı bir kıyafete benziyor.
<chuckles>
Bak göstereyim mi sana da, webcam'den göremiyor olabilirsin tam. Baksana.
Tam böyle Miramar'lık set gibi ya.
Bilmiyorum, ben sevmedim. Renkleri çok karmaşık. Bir sürü renk var. Mavi var.
Mavi, mavi falan saçma olmuş biraz.
Sarı var. Çok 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 renkli ya. Gri var. Kahverengi var. Turuncu var. Oğlum her renk var ya. Bu ne lan? Renk karmaşası suçu olmuş bu.
<chuckles>
Ben sevmedim ya. Renk karmaşası konuşamıyorum. Çok renkli. Mesela Bilemedim ya. Biraz karmaşık.
Alakasız renkler var ya.
Evet, çok karmaşık. Yani mesela kıyafet beyaz olsaymış üstündeki renkler iyi. O mavi, yeşil, sarı, kırmızı onlar iyi. Ama böyle turuncu var, kahverengi var. Yani değişik bir set yapmışlar. Ben anlamadım ya. Bilemedim. Cy- Cyborg'un ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Ben sevmedim.
İzleyenler beni şu an linçliyordur büyük ihtimalle. Abi Cyborg o ya, böyle kıyafet falan diyor olabilirler. Dur lan, bir Cyborg diye bir şey var mıymış bakacağım bir. <laughs> Cyborg.
<chuckles>
Ana linç yedik, anasını satayım ya. Cyborg diye bir film varmış ya. Abi ilk defa duyuyorum, ne yapayım yani. Dark Orbit, Dark Orbit'te de varmış Cyborg diye bir şeyler. Bilmiyorum, bana ne abi. Beni ilgilen, ben P U B G Mobile oynuyorum ya. Şimdi ile abi dans daha var lan, bu ne lan? Abi dur ya. Şunları verdiği zaman lobiye geri atıyor. Ayar oluyorum ha. Ta bire atıyor. Nerede lan bu? Neredesin lan?
seksendeydi abi, seksendeydi.
seksende. Ha. Oo. Bir şey diyeyim mi? Bu kıyafet nereden geldi bize lan? Çok güzelmiş bu ha.
yüz, yüz R P galiba bu.
Oğlum bu çok güzel bir kıyafet ha. Değil mi? Bu gül mü çıkartıyordu? Ne yapıyordu? Dur bir bakayım. Oo, etrafında bir şey dönüyor. Sonra evet, ben de sevdim tavayı.
Hava çok güzel bu arada abi.
Bizim tava o. Aldık, fullledik. Aha burada oğlum çok güzel lan altın güç.
Ha,
Ana M yedi yüz altmış iki verdi altın güç.
güzel bir şeye benziyor abi.
Bayağı iyi bu arada, bir şey değil mi? Eskiden altınlar çok değerliydi. Vurma, vuruş efektliler mi geldi, yükseltilebilirler. O zamandan sonra bitti. Mesela altın M dört, altın tetik M dört var bende, o çok değerliydi biliyor musun?
Biliyorum abi, hatırlıyorum ben o zamanları.
O çok değerliydi. Şimdi evet evet evet.
Pompalısı falan da vardı. <chuckles>
Bu da güzel bir e, e, M yedi yüz altmış iki bak R P'ye göre ben gördüğüm en güzel sezonlardan birisi abicim. Yükseltilebilir tava, e, kırmızı işte o nadir öğe destansı muhabbeti de var.
Destansı.
Bakıyorum şöyle yüz seviyede de gerçekten bu kıyafet varmış. Hepsini al dedim abi. Uçak aldık. Kitsun başlığımızı aldık. Pompalımızı aldık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Peri cazibesi setimizi de aldık. Abi hepsini fullledik. R P okeydir. R P tamam değil mi?
Okey abi, bence güzel.
Bence güzel.
Yükseltilebilir tava, destansı set.
Ben beğendim. Biz kim geldi? Ege mi geldi?
Dante geldi.
Dante abi.
Dante, Dante ne yapıyorsun?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
R P açtık abicim.
Sıra üç yüz elliye düşmüşüz.
Gece atmış ya bayağı.
Ya abi adamlar yedi yirmi dört yemeden içmeden hesabını yüz elli bin kişi kasıyor ya. Yanına hile alıp kasanlar da rank cacık olmuş bu arada ha. Her neyse şimdi şeye gelelim abi, atölyeye. Bu bir tane araba gelmiş diyorlar. Şu arabadan.
Aa ben dün gördüm bunu. Ben dedim bu araba ne? Güzel bir şey abi bu.
Alayım mı?
Bence al.
Abi
Araba güzel abi.
al diyorsanız alırım. E nasıl alınıyor bu birader? iki yüz elli tane bundan biriktireceğiz. Bu seviyede sonra dört seviye yapacağız bu se-, bu şekilde, öyle mi?
Ama bunun çok sesi vardır ya.
Yani o da var. Aha burada bir tane daha s-,
Tesla daha iyi abi.
kırmızılım sana yandı canım.
Bu saç.
<laughs>
<laughs> Saçı güzelmiş bu arada.
Oğlum bu arada bütün hepsini alabiliyormuşuz lan. Bak mesela bu bunları da alabilirmişiz. Değil mi? Hepsi gelmiş bir arada. Anladınız mı?
Ben mor, mordan yanayım ben.
Mor mu? Dur bakayım bir. Bence de bu iyi. <laughs> Tam mezarlık.
<laughs> Mezarcının arabası.
Dur. Aynen. Bu iyi. Bu, e, şey gibi olmuş. Bir tane film var, izlediniz mi bilmiyorum. Araba yarıştırıyorsun falan. Bilmiyor musunuz? Ölü Death Race. Ölüm yarışı.
Yok. Efe biliyor musun lan sen?
Abi. Death Race. Death Race izlemediniz mi?
Dur ya bir yazıyorum.
Yok abi.
Gör.
Death Race izlemediyseniz abi siz erkek değilsiniz ya.
<laughs>
Buldun mu?
Aha buldum.
İzlemedin mi?
Abi Efe'yle aynı yıl çıkmış film. Doğum yılıyla aynı. <laughs>
Ya tamam da birader ama geçmiş mesela tamam şöyle tamam tamam Death Race izlemediniz. Dedin ki abi doğumumla birlikte çıkmış. Değil mi? Ben doğmuşum, filmi yapmışlar.
Evet.
Tamam. Kemal Sunal izliyorsun ama. O adam o.
Ya bu her yerde çıkıyor karşımıza ama.
Tamam Death Race'da şey bunlar bu da şey araba yarıştırıyorsun ama böyle e, <clears throat> şeyler var. E, belirli bölge pistler var. Pistte yarışıyorsun ama bu hapishane filmi. Yani hapishanedeki mahkumlar burada seri beş win veya üç win alınırsa <clears throat> şey oluyor. Çıkıyor hapishaneden. Anladın mı? Her neyse bunlar yarışıyor ama parkurlar öyle zorlu ki silahlı cephaneli araçlarla yarışıyor.
Filmin içeriği bayağı güzele benziyor.
Aynı bu şekilde. Bak aynı şekilde. Bu buna benziyor hatta. Yarışıyorlar ve e, belirli bölgeler var. Oradan geçtiği zaman ilk kim geçerse tak silah alıyor mesela. Tak silah aktifleşiyor. Silah sıkıyor. Füze atıyor, bomba atıyor. Kalkan oluşturabiliyorsun kendine. Koruma alırsan falan. Biraz taktiksel, biraz da e, zihinsel engelliler için iyi bir film.
Ha, e, benim için iyi bir film oğlum, izleyin abi. Güzel yani, zevkli, anladın mı? <laughs> Hatta adam bir tanesi şey olacak. E, arda arda üçüncü şampiyonluğunu alacak oluyor. O almasın diye bütün hapishanedeki herkes uğraşıyor böyle, yetkililer falan. Çok güzel bir film. Death Race izleyin. Önerimdir. Pişman olmazsınız. Tamam dur alalım bunu. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Çapa aldım anasını satayım. Bir şey diyeyim mi? Çok ucuzmuş bu arada ha, değil mi?
Bence hızlı çıkar bu.
Dedik ama yani sürekli U C gidiyor.
iki yüz ellide mi alabiliyorduk abi?
Efendim?
iki yüz ellide mi alabiliyorduk? Jeton.
Evet.
Çıkar ya her türlü.
Abi çıkması lazım yani. Motor çıkıyor.
Sol alttakileri de topla abi.
Onu ben totemim var.
Oo, sol altta çok var.
Abi al- aldım bile.
Tamam totemim var. Ben o yüz elli doldu ya. O kadar. Ben oraya kadarım yani. Onu alma, doldurmam lazım onu. Anladın mı?
Anladım abi.
Onu ben dolduruyorum.
Hatta iki tane bile Toros alabilirsin abi.
Yani belki hediye ediliyorsa birini sana edeceğim. Aura hediye.
Oo eyvallah abi.
Vallahi bak. Dur, nerede? Sizlerde böyle şeyler yoksa ben sizde açsam ya, bende bunlar var zaten. Kullanmıyorum ki. Sizin hesaplara gireyim açayım yani. Tamam, bunu alıyorum o zaman, doğru mu?
Al abi al.
Tamam.
Abi para bitmiş lan.
Ha?
Para bitmiş abi. altmış kalmış.
Para bitti altmış. Dursun bu, belki lazım olur bir şeylere. Dur.
Bu mot- motorlar falan nasıl abi?
Şimdi. Aa, günün ilkine basmamışım. Motorlar var bende. Hangisi lazım?
Lazım da değildi ya. Güzel motorlara benziyordu.
Var ki bunlar bende. Hepsi var. Şu ikisi de vardır bende. Bakayım mı bir? Atölye.
Bak abi.
Nereden bakılıyor ona? Atölye araçtan bakılıyor ama ha.
Bu ne abi?
Bu motor yokmuş bende. Bu motor da yokmuş bende. Niye?
Bence abi boş ver ya. Senin Ducati'nin vardı.
Aynen. Bunu yükseltiyoruz, doğru mu? Ölüm duyurulu.
Doğru abi.
Şu an böyle bu hale gelecek. Bence bilmiyorum, güzel mi lan?
Abi hesabında dursun ya.
Dursun diyorsun. Tamam. Ana motor almamız lazım şimdi. Motor alıyorum. Dört tane motor aldım. Oğlum bir sürü para gidiyor lan. Bu gene işe yarıyor.
Markette bazı setler alıyorsun abi. Dandik setleri.
Ha, bir işe yaramıyor yani.
Yaramıyor yaramıyor.
Tamam. U C ile de alabiliyormuşuz bunu.
Bir tane daha G'de alabili alabiliyor musun abi? Evet. Hakkım mı bitti?
Hakkım bitti ya. Yeterli miktarda var ya araştırma geliştiricim. Şunu alayım.
Ulan G diyoruz ya şimdi aklıma Barış G aklıma geldi. Bir ara Milli Piyango çekilişi yapıyor.
<chuckles>
Kurralar çekiliyor böyle. Ee, bir şeyde adını unuttum. Ee, takım kurrası çekiliyor. Barış G takımı. <laughs> Abi gülmekten hatırladım.
Ha, hatırladım abi. <chuckles> Hatırladım.
Ulan o, o aklıma geldi şimdi. Allah Allah'ım nereden geldiyse vallahi ya. Tamam.
<chuckles>
Şimdi on tane daha bundan bulmamız lazım bizim. Tamam mı? Buradan dört bin U C'yi alabiliyoruz. Ama ben şurada bir yerde de görmüştüm ya. Ee, şu araçlardan. Şu aracın olduğu bölgeye nasıl gidiyoruz ya? Ha şurası.
Etkinliklerden.
Burada gördüm ben. Şuradan bir, bir şeyle al.
Marketten alınıyor mu?
elli taneye bir tane mi alınıyormuş?
Oo,
Çok az değil mi?
çok az.
Yani onu alıncaya kadar buradan bir sürü şey alırım yani. Boya. Boşa gitmesin. Tamam. Buradan da U C ile alacağız mecburen abi. Ne yapacak bir şey yok. Nereden gidiyordu o? Atölye. Araçlar. Dükkan. Oğlum bu da belirli sayıda verirse. Kaç tane lazımdı?
on tane mi lazımdı?
on tane aldım. Evet. Yükseltiyorum. Bugün deneyelim bunu, tamam mı? Hop. Bence böyle yükseltirken böyle bir şekil şukul değiştirmesi lazım değil mi?
Yani ya bu ne abi?
Bu ne ya? Heyecanı yok oğlum. Niye yükselttik? Bence güzel ya. Morlu morlu. Ha, arkası çok güzel. Ben arkasını beğendim.
Evet evet.
Yalan değil.
Limuzin gibi.
Aynen aynen aynen. Death Race'i izleyin bu arada. Güzel film. Şimdi bu arabayı ben desenlere koymam lazım şimdi. Nerede lan? Aha. E hangisini çıkaracağız? Aa varmış yerim, dur. Nasıl koyuyoruz onu oraya? Ha.
Koyuldu.
Ha bak ben de onun bir altı varmış, gördün mü? Var dedim ona benzer sana bak.
Ay,
Bak. Böyle onu bir tık geliştirmiş. Kopya çekmişler bence ha, değil mi?
<chuckles> direkt aynısının moru.
Bak kop. Vallahi ya ay, mor bir, bir tık da geliştirilmiş bu biraz daha. Bence güzel ama güzel. Hepsini hallettik. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Mehmet ve Ege.
Efe. Efe kulaklarını kapatmış abi.
Efe. Efe nerede? Ege nerede?
Efe. Ege okulda.
Ege yok. Nax okulda. Dante burada.
Evet. Dante burada. Okuldan kaçmış Dante.
Şerefsiz Dante. Oku, okumayacak.
<chuckles>
Okuldan alacağım onu. Tabii parayı buldu burada.
<chuckles>
Liglerden parayı bulunca gitmez.
Dante.
Dersler boştu ya abi. Çıktım geldim.
İyi bakalım. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çocuklar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz abi.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Biz Nimo T V'de yayındayız.
<chuckles>
Kamera bozuldu. Biz Nimo T V'de yayındayız arkadaşlar. Görüşürüz. Akşam dokuzda ve belki on iki bire kadar yayın yaparız. Çünkü lig var. Lig önemli. Nimo T V'ye gelin. Bekleniyorsunuz.